Arkadaşlar merhaba. 1 milyon istihdama bakacağız. 1 milyon istihdam nedir? Neyin nesidir? Hayat mı kurtarır? Ülkemizi kalkındıracak mı gerçekten? Bunun hakkında biraz sohbet etmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi nasıl yapılır? İlk önce bir onun başvurusunu anlattıktan sonra kendi yorumumu yapmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi BTK Akademi'ye giriyorsunuz. Burada Gov.tr işte 1 milyon istihdamla başvuruyorsunuz. 1 milyon istihdamla giriş. Burada girdiğinizde işte eğitim kataloğuna burada eğitim kataloğunda eğitimler var ve siz bu eğitimleri alıyorsunuz. İşte hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsanız, hangi alanda iyi olmak istiyorsanız bu alanda kendi mesela atıyorum PHP'nin PHP videolarını izliyorsunuz, JavaScript falan filan. Şimdi bakalım bir PHP eğitimi ya da bir şurada gösteren var mı bilmiyorum ama şimdi dostlar Android bir programlamaya girelim. Burada siz bakın işte Android programlama içeriği, yani böyle bir Android programlama eğitimi verilmiş. Tabii ki ben size söylüyorum. Biraz kısaca kendi yorumumu yapmam gerekirse hemen şunu da söyleyeyim. Berat Albayrak'a göre Türkiye'de bir an sıçrama yapmak istiyor yazılım alanında Türkiye'de 1 milyon istihdamla birlikte ki şimdi burada aldığınız sertifikalar sizin yazılım şirketlerinize girmek için ya da herhangi bir yere gideceğiniz zaman başvuruda bu sertifikalar daha da fazla öneme sahip olacakmış deniyor tabi. Ben kendim başvurdum ve bu girdiğimde yani ben şu an itibariyle söylüyorum, eğitimimi tamamladığımda örneğin bir siber güvenlik eğitimine bir girmek istedim. Hani ne olacak diye sertifikasına bakmak istediğimde eğitimi bitirdim fakat sertifikalarımı vermediler. <laughs> Yani gerçekten sertifika verilmedi. Yani onun da neden olduğunu bilmiyorum. Hatta sitede bir ara bayağı bir çökmüştü ilk açıkladığında Berat Albayrak. Sağ olsun kendisi açıkladı ve daha sonra site çöktü. BTK Akademi girilmiyordu. Sunucu hatası veriyordu. Şimdi dostlar bunun hakkında konuşmam gerekirse yani bundan sizin hayatınızı kurtaracak bir ümit beklemeyin. Yani ben çok fazla sizin ne kendi hayatınızı ya da ülkeyi gerçekten kalkındıracak bir şey olacağını düşünmüyorum. Kişisel gelişim olarak yine gelişirsiniz. Udemy'ye girirsiniz. Udemy'de de eğitimler var. Orada da eğitim alırsınız. Ki ben gerçekten tabii ki ülkemiz için yararlı olan bir şeydir.
Burada size ancak alıp temelini, en temelini şu eğitim kataloğundaki eğitimlerle birlikte en temel eğitimleri verilir. Ki siz kendinizi geliştirmeyi bilmediğiniz sürece bu eğitimlerin de hiçbir yararı olmayacaktır. Zaten en önemli mesele insanın kendini geliştirmesidir ki bilgisayar mühendisi ve diğer insanlar için en önemli olan konu da budur. Siz örneğin C Sharp'ı burada ya da herhangi bir eğitimi izlediğinizde tamam, güzel bir şekilde izlenir. Tabi bana sertifikamı vermediler. Bilmiyorum, siz izlerseniz verilir mi bilmiyorum tabi. Belki bazılarının, bazı kişilerine verilmiştir. Örneğin hocamız burada anlatıyor sağ olsun. Tabii ki güzel bir şekilde anlatıyor. Bakın bayağı bir Clean Code tabii hepsini de açıklamış. Bayağı bir güzel bir şekilde açıklamış hoca. Şimdi siz bunun eğitimi bitirir misiniz? Bakın size samimiyetimle söylüyorum, bitirirsiniz. Fakat bundan sonra sizin kendinizin geliştirmesi, kendinizi nasıl geliştireceğinizi de bilmeniz gerekiyor. Ki siz mesela C Sharp'ı öğrenirseniz, tamam bu hoca da bir bakın 40.000 kişi de katılmış şu an. Yani siz bir kısmına kadar öğrenebilirsiniz. Örneğin C Sharp'a yenilikler geldiği zaman tamam MVC mesela Model View Control, Polymorphism. Tabi hoca buraya kadar anlatmış, hoş, güzel. Siz Java ya da C Sharp'a yenilikler geldiği zaman siz o yenilikleri takip etmeyi öğrenirseniz eğer gerçekten sizin kendinizi geliştirdiğiniz anlamına geliyor. Ve siz buradan mesela siber güvenlik eğitimi mesela deseniz buraya girdiğinizde kısa eğitimler alırsınız. Yani örneğin siber olaylara tespit ve müdahaleye girelim. Bakın burada hocamız ne kadar güzel anlatmış, fakat sizin 1 milyon istihdamdan hayatınızı sarsacak, böyle hayatınızdaki bir dönüm noktası olarak bekleyebileceğiniz bir proje olacağını düşünmüyorum. Çünkü burada sadece mesela Berat Albayrak'ın dediğine göre ülkede yazılımcı alanında, yazılım alanında bir sıçrama yaratmak, ülkeyi gerçekten böyle sıçratıp gerçekten yazılım alanında Türkiye'nin de olduğunu vurgulamaktır dünyaya tabii. Ben zaten ki eğer siz kendinizi geliştirmediğiniz sürece buradan bir alacağınız eğitimle eğer girerseniz, bir yerde çalışırsanız zaten çalışacağınızı da düşünmüyorum. Ya benim görüşüm bu tabii ki.
Burada alacağınız tek bir eğitimle bir yere giremezsiniz. Örneğin Java, kendim örneğin veriyorum. Java 14 çıktı mesela yeni. Siz eğer Java 14'ün yeniliklerini öğrenemezseniz şu anki, siz gerçekten kendinizi geliştiremiyorsunuz. Yani BTK'nın bile size yararı olmaz. BTK yani sizi sadece bir kısım, bir tık ilerletir. 10 merdiven düşünün. En alttan yukarı 10 merdiven tırmanacaksınız. BTK sadece sizi birinci kata götürür. Diğer kalan 9 katı sizin kendiniz tırmanmanız, kendiniz çıkmanız gerekiyor geri kalan 9 katı. BTK'da sadece bir merdiven sizi götürür. Bir kat çıkartır o merdivenlerden. 9 kat sadece sizin çıkmanız gerekiyor. Ve mühendis adamsanız, eğer gerçekten mühendisseniz ya da herhangi bir yazılım bölümünde okuyorsanız, bilgisayar programcılığı olur, yazılım mühendisliği olur, herhangi biri, siz eğer o alanda kendinizi geliştirmeyi bilmiyorsanız yani BTK'yı da unutun. Çünkü engineer yani ne demek? Motor demek, yani kendini geliştir. Bu artık kendini sürükleyebilen insan demek. BTK Akademi'de ya da 1 milyon istihdama tabi girin, başvurun. Başvuruda zaten size dostlar şey soruyor. İşte projelerde yer aldın mı? Projen var mı? Sertifika falan filan, bayağı bunları soruyor. Bu konuda bilmiyorum yani ben gerçekten sizin başvurduğunuzda 1 milyon istihdam çıktıktan sonra böyle yüksek bir meblağ olup cidden bir çok yüksek aşırı bir kalkınma olacak mı? İnşallah olur. İnşallah olur. Ama benim görüşüme göre olacağını düşünmüyorum. Ve buradaki hocaların her biri de kıymetli insan. Yani gerçekten hocaların her biri ben gerçekten araştırdığımda genelini araştırdım. Yani öyle selaparti seçilen hocalar değil. Bunlar da ellerinden geldiğince video çekip atmışlardı. Gönderiyorlar zaten. Video çeken hocalarla ben konuştum birkaç tanesiyle. Kendileri çektikleri videoları BTK Akademi'ye kendileri gönderiyorlar. Videoları ve videoları burada yürütenler, burayı, bu site moderatörleri daha doğrusu diyeyim. Bunlar site işte eğitimi ekliyorlar. Öyle BTK Akademi'de de sizin eğitimi almanız için buraya yükleniyor. Size önerim dostlar, bundan önce yani burada alacaksınız tabii eğitim, sıkıntı değil. Alın istiyorsanız. Tabii BTK Akademi'de 1 milyon istihdama başvuracaksanız tabii buradan sertifika almanız gerekli. Ya gerekliden ziyade yani almanız çok iyi olur. Çünkü proje de istiyor sizden, sertifika da istiyor. Örneğin yani bir Android programlamanın, bakın Ben sizin bu kadar bir Android programlama bilerek bakın şunlara. Tabii hocamız gerçekten güzel anlatmış. Temelini bayağı anlatmış. Bakın diyor ki zaten bilgi sahibi olmak istiyorsunuz. Yani bunların sizin Android alanında uzman olup bir şirkette çalışacağınız düzeyde değil. Siz burada öğrenirsiniz, birinci katı tırmanırsınız. Fakat geri kalan 9 katı sizin de. Sizin tek başınıza tırmanız gerekiyor. Örneğin bir PHP'ye bakalım. Yani buralar gerçekten hocalarımız anlatmış. Örneğin bakalım PHP'de ham kurmuş. Bakın mesela hocamız burada bayağı güzel anlatmış bu eğitimi. Burada bayağı bir iyi anlatmış mesela. Değerli hocalar var. Burada alacağınız bilgiyle gerçekten güzel bir bilgi sahibi olacağınızı düşünüyorum. PDO da vermiş. Veri tabanıyla bağlantılar falan. Burada da mesela basit bir e-ticaret sitesi de yaptırmış hoca. Proje. Yani burada da mesela çok güzel bir eğitim alırsınız. PHP'de örneğin. Tabi diğer diller de öyle. Ben gerçekten 1 milyon istihdamda yani ülkemize yararı olacak mı? Tabii ki olacak. Çünkü böyle bir projeyi sanırım birkaç yıldır üzerinde uğraşılıyormuş. Tabii Berat Albayrak'ın söylediğine göre böyle uğraşılıyor. Fakat bu yıl harekete geçirmişler. Umarım ülkemiz için de hayırlısı olur. Tabii ki girin buradaki eğitimlere de bakın. Fakat bunun dışında eğitimlerin olduğunu da bilin. Zaten gerçekten kendinizi geliştiren bir insansanız bu kısımda bu BTK'da burada kendi alanınızdaki eğitimleri de hemen bitireceğinizi düşünüyorum. Burada da kendinizi geliştirebilirsiniz. Ülkemiz için faydalı da olur gerçekten. Yalnız burada alacağınız eğitimleri, örneğin mesela ben burada PHP eğitimi almayı düşünüyorum. Bitirdikten sonra geri kalan PHP'nin yeniliklerini de öğrenmem gerekecek. O anlamda da kendimi geliştirmem gerekecek ki sizin de öyle. Androidçiyseniz eğer Android ile uğraştığınızda sizin kesinlikle ve kesinlikle Android ile ilgili bayağı bir örnek proje yapmanız gerekiyor. Örneğin PHP'de açtım, hoca e-ticaret sitesi yapmış. Çok hoş mesela. Bunun gibi eğitimler var mıdır? Vardır tabii içinde. Ben hepsine de bakmadım. Hocalarını araştırdım bayağı. Yani ben kendi yorumumu yapmak istiyorum. 1 milyon istihdam inşallah hayırlı olur ülkemize. Sadece şunu da bilin. Dünyada binlerce eğitim var. Milyonlarca hatta eğitim var.
Gerçekten milyonlarca eğitim var. Bu alanda kendinizi geliştirin dostlar. Open source eğitimler de vardı. Açık kaynaklı eğitimler. Açık kaynaklı PDF kitaplar da var. Onları da alıp kitaplarını bitirin. Uzmanlaşmak istediğiniz alanda. Kendinizi gerçekten çok geliştirin dostlar. Yani burada örneğin size ben burada bir PHP eğitimi size gerçekten müthiş bir temel attırır. Geri kalan ben sabahtan da vurguladığım kısım bu, siz gerçekten kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Onun için örneğin bir PHP sayfasına gidip ya da W3 Schools var. Örneğin bakın PHP, bakın şu da var. Schools, burada girip örneğin burada da bir temel atmanız gerek. Örneğin bakın PHP 7.4 yayınlandı. Burada içeriğini anlatıyor bize. Neler işte PHP'de neler yapılmış, neler etmiş. Bakın diyor ki kaynağı için indir bizim sayfamızdan ve bunun yeniliklerini öğren. Örneğin PHP için öyle, Java için öyle, bütün diller için öyle. Dokümantasyon da burada, yani sizin bakın Türkçesi de var mesela. Burada kesinlikle ve kesinlikle kendinizi geliştirmeniz için alanınızda kendinize ait bu eğitimleri bitirdikten sonra kendinizi gerçekten geliştireceğiniz alanın farklı kaynaklarından da yararlanın. Umarım ülkemiz için yine faydalı olur. Bir sonraki sohbetimizde yine görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.